7. Durum ciddileşiyor. Gün hızla doğsa da tek bir pencere açılmıyor, hiçbir kapı aralanmıyordu. Bu uyanış değil, şafaktı. Şavreri sokağının barikatın karşısında kalan ucu askerler tarafından boşaltılmıştı ve şu an için sessiz görünüyor, gelip geçenlere kasvetli bir dinginlikle yol veriyordu. Saint-Denis sokağı, Tebai'deki Sphinx yolu gibi sessizdi. Güneşin yansımasının beyazlaştırdığı kavşaklarda tek bir canlıya rastlanmıyordu. Hiçbir şey ıssız sokakların aydınlığı kadar kasvetli olamaz. Hiçbir şey görülmüyor, hiçbir şey duyulmuyordu. Belli bir uzaklıkta gizemli bir hareketlilik vardı. Kritik anın yaklaştığı kesindi. Dün akşam olduğu gibi nöbetçiler geri çekilmişti ama bu kez hepsi birden. 5 kişinin gidişinden sonra yükseltilen barikat ilk saldırıdakine kıyasla güçlüydü. Haller bölgesini inceleyen nöbetçinin söylediklerini dikkate alan Enjolras, arkadan saldırılması ihtimaline karşı ciddi bir önlem olarak o zamana kadar açık olan Mondetour sokağına bir barikat kurdurma kararı aldı. Birkaç evin önündeki kaldırımlar söküldü. Böylece önde Şavreri, solda Sini, sağda Mondetour sokaklarının önünü tıkayan 3 barikat içeri girmeyi olanaksız kılıyordu. Orada sıkışıp kalmışlardı. 3 barikat vardı ama çıkış yoktu. "Kale ama fare kapanına benziyor," dedi Kurfeyrak gülerek. Enjolras, bu senin fazladan sökülmüş dediği 30 kadar kaldırım taşını meyhanenin kapısının önüne yığdırdı. Şimdi saldırının beklendiği yere öyle derin bir sessizlik hakimdi ki Enjolras herkese mevzilenme talimatı verdi. Herkese birer bardak cin dağıtıldı. Hiçbir şey saldırıyı bekleyen bir barikat kadar ilginç olamaz. Herkes tiyatrodaki gibi kendi yerini seçer. Yan yana, dirsek dirseğe, omuz omuza durulur. Bazıları kendilerine taşlardan iskemle yapar. Bir duvarın köşesi riskli ise oradan uzaklaşılır. Korunaklı bir çıkıntı bulunur, oraya sığınılır. Sokaklar değerli olduğu için diğerlerine uygun gelmeyen yerlere mevzilenirler. Birçoğu oturarak savaşmaya hazırlanır. İnsan öldürmek için zahmetsiz, ölmek için rahat bir yer ister. O kasvetli Haziran 1848 çatışmasında bir çatının üstünde savaşan usta bir nişancı, kendisi için bir Voltaire koltuğu getirmiş, orada bir kurşuna hedef olmuştu. Komutan savaş hazırlığı talimatı verir vermez tüm karmaşa sona erer, çekişmeler, fısıltılar, gizli konuşmalar, laf atmalar kesilir, zihindeki tüm düşünceler değişir ve saldırının bekleyişine yoğunlaşır. Saldırıdan önce kaos halindeki barikat saldırı sırasında disipline kavuşur. Tehlike asayişi sağlar.
Enjolras çift namlulu karabinasını alıp bir mazgalın kenarına iliştiğinde herkes sustu. Kaldırım taşlarından oluşan duvar boyunca hafif bir çıtırtı yankılandı. Bunlar doldurulan tüfeklerin sesiydi. Zaten davranışlar her zamankinden daha ağırbaşlı, daha kendinden emindi. Özverinin aşırısı insanı güçlendirir. Hiç umutları yoktu ama umutsuzlukları vardı. Umutsuzluk bazen Vergilius'un dediği gibi zaferi getiren son silahtı. En olağanüstü çözümler en garip kararlardan çıkar. Ölümün gemisine binmek bazen deniz kazasından kurtulmak anlamına gelir ve tabutun kapağı kurtuluş salına dönüşür. Dün akşam olduğu gibi tüm dikkatler şu an hava aydınlandığı için görülür hale gelen sokağın ucuna yönelmişti. Bekleyiş uzun sürmedi. Saint Liu tarafında yeniden bir hareketlenme başladı ama ilk saldırıdakine benzemiyordu. Zincirlerin çalkantısından, bir kütlenin endişe verici sarsıntısından, kaldırım taşlarının üzerinde sıçrayan tuncun şıngırtısından oluşan görkemli bir gümbürtü, kasvetli bir demir yığınının yaklaştığını haber veriyordu. Çıkarların ve düşüncelerin verimli akışı için inşa edilmiş ve savaş araçlarının tekerleklerinin dehşet verici gürültüsüne alışık olmayan bu eski, dingin sokaklar derinden sarsılıyordu. Tüm savaşçılar gözlerini sokağın ucuna dikmişti. Göz bebeklerinden acımasızlık okunuyordu. Bir top belirdi. Ateşlenmeye hazır topu iten topçulardan ikisi kundağın, dördü tekerleklerin başındaydı. Diğerleri mühimmat sandıklarıyla onları izliyorlardı. Yanan fitilin dumanı görülüyordu. "Ateş!" diye bağırdı Enjolras. Tüm barikatın korkunç bir gürültüyle ateş açmasının ardından her yanı kaplayan bir duman bulutunun birazdan dağılmasıyla top ve askerler yeniden belirdi. Topçular topu acele etmeden, ağır adımlarla barikatın karşısına doğru itiyorlardı. Vurulan yoktu. Topçu birliğinin komutanı namluyu yükseltmek için kamayı dengeleyerek dürbününü doğrultan bir astronomun ciddiyetiyle hedefini belirledi. "Bravo topçular!" diye bağırdı Buset ve tüm barikat alkışlamaya başladı. Bir an sonra yolun tam ortasındaki su birikintisinin üzerine düzgün bir şekilde yerleştirilen topun namlusu barikatın karşısına bir canavarın ağzı gibi dikilmişti. "Hadi neşelenin," dedi Kurfeyrak. "İşte canavar karşımızda. Fiskeden sonra yumruk. Ordu iri pençesini bize doğru uzatıyor. Barikat cidden sarsılacak. Yaylım ateşi yoklar, top ele geçirir." Bu tunçtan yapılmış yeni model bir sekizlik. Bu toplarda kalayın bakıra oranı %10'u aşarsa parçalanma riski artar. Kalayın fazlası onların katılıklarını azaltır.
O zaman falyada oluklar ve girintiler oluşur. Bu tehlikeyi önleyip ateşi güçlendirmek için 14. yüzyıldan kalma bir geleneğe başvurup çemberleme yapmak ve topu kamasından namlusuna kadar lehimlemeden bir araya getirilmiş çelik halkalarla sarmalamak gerekir. Şimdilik gerekli onarımlarla yetiniliyor. Falyadaki oyukların ve deliklerin nerede oldukları uçlarında demir pençeler bulunan çubuklarla saptanıyor. Ama daha iyi bir yöntem var. Gribeauval'in devingen yıldızı. 16. yüzyılda toplarda yiv açarlardı, dedi Buset. Evet, dedi Kombofer. Böylece atış gücü arttırılıyor ama hedefi tutturma şansı azalıyordu. Kısa menzilli atışlarda güllenin hareketi istenilen kesinliği sağlayamaz. Parabolün yay uzunluğu abartılıdır. Güllenin güzergahı topla hedef arasındaki mevzileri vuracak kadar doğrusal değildir. Düşmanın yakınlığı ve ateşleme hızı istenilen konumda değilse göğüs göğüse çarpışma gerekebilir. 16. yüzyılın yivli toplarının güllelerinin havada çizdiği eğrinin kısa olması yüklenen barutun eksikliğinden kaynaklanıyordu. Bu tür toplara yeterince barut koymamak, kundağın güvence altına alınması gibi balistik mekanizmalar açısından zorunluydu. Netice itibarıyla bu despot top her istendiğini yapamaz. Güç büyük bir zaaftır. Bir top güllesi saatte 600 fersah hızla yol alır. Oysa ışığın hızı saniyede 75.000 fersahtır. İşte Tanrı'nın Napolyon karşısındaki üstünlüğü buradadır. "Tüfekleri doldurun," dedi Enjolras. Barikatın duvarı top atışına dayanabilecek miydi? Gülle bir gedik açacak mıydı? Sorun buydu. İsyancılar tüfeklerini doldururken topçular da topu dolduruyorlardı. Tabyada endişe had safhadaydı. Topun ateşlenmesiyle korkunç bir gümbürtü koptu. "İşte geldim!" diye haykırdı neşeli bir ses. Gülle ve Gavroş aynı anda barikata girmişti. Sini sokağından gelen Gavroş, Petit Truandry dönemecine açılan küçük barikatı çevik bir hamleyle aşmıştı. Gelişi barikatta gülleden daha büyük bir etki yaratmıştı. Yıkıntıların arasına gömülen gülle sadece omnibüsün bir tekerleğini kırmış ve Ansiu'nun eski yük arabasının işini bitirmişti. Bu durum karşısında barikattakiler gülmeye başladılar. "Devam edin!" diye bağırdı Buset topçulara. 8. Topçular ciddiye alınmaya başlıyor. Herkes Gavroş'un etrafında toplandı. Ama bir şeyler anlatacak zaman bulamadı. Marius titreyerek onu bir kenara çekti. "Burada ne işin var?" "Şu işe bakın," dedi çocuk. "Ya sizin?" Ve destansı küstahlığıyla bakışlarını Marius'e sabitledi. İki göz bebeği de kibirli bir aydınlıkla genişledi. Marius sert bir ses tonuyla devam etti. "Buraya geri dönmeni kim söyledi? En azından mektubumu adresine teslim ettin mi?"
Mektup konusunda Gavroche'un vicdanı rahat değildi. Barikata hemen geri dönmek için mektubu iletmesi gereken kişiye vermek yerine başından savmıştı. Kendi kendine mektubu yüzünü bile seçemediği bir adama emanet etmekle biraz hatalı davrandığını itiraf etmek zorunda kaldı. Adamın başında şapkası olmadığı doğruydu ama bu yetmezdi. Bu yüzden kendini hafifçe paylıyor, Marius'un yakınmalarından çekiniyordu. İşin içinden sıyrılmak için en basit yola başvurup iğrenç bir yalan attı. "Yurttaş, mektubu kapıcıya verdim. Matmazel uyuyordu. Uyandığında mektup elinde olacak." Bu mektubu gönderirken Marius'un iki amacı vardı. Cosette'le vedalaşmak ve Gavroche'u kurtarmak. İstediğinin yarısıyla yetinmek zorunda kaldı. Aklına bu mektubun gönderilmesiyle Monsieur Fauchelevent'ın barikata gelmesi arasında bir bağlantı olabileceği geldi. Gavroche'a Monsieur Fauchelevent'ı gösterdi. "Bu adamı tanıyor musun?" "Hayır," dedi Gavroche. Gerçekten de Gavroche hatırlayacağımız gibi Jean Valjean'ı gece karanlığında görmüştü. Marius'un zihnindeki karmaşık ve kuşkulu endişeler kayboldu. Monsieur Fauchelevent'ın siyasi düşüncelerini biliyor muydu? Monsieur Fauchelevent belki de cumhuriyetçiydi. Bu çatışma alanına gelmesinin tek nedeni buydu. Bu arada barikatın diğer ucuna giden Gavroche bağırıyordu. "Tüfeğimi verin!" Kurfeyrak ona tüfeğini verdi. Gavroche, "Yoldaşlarım" diye hitap ettiği isyancılara barikatın tamamen kuşatıldığını, kendisinin de içeri güçlükle girebildiğini söyledi. Petit Truandry sokağında süngüleri parıldayan bir tabur, Sini sokağını kontrol altında tutuyordu. Karşı tarafta muhafız birliği Prêcheur sokağında bekliyordu. Karşılarında ise Paris ordusunun büyük bir bölümü vardı. Gavroche verdiği bu bilgilerin ardından ekledi. "Onların canlarını okumanızı istiyorum." Bu arada Enjolras girdiği oyuntuda etrafı dinliyordu. İlk atıştan hoşnut kalmayan saldırganlar ikinci atışı yapmamışlardı. Bir piyade birliği sokağın ucuna, topun arkasına gelmişti. Kaldırım taşlarını söken askerler kendilerine barikatın tam karşısında yaklaşık yarım metrelik bir siper yapıyorlardı. Bu siperin sol köşesinde Saint-Denis sokağını tutan bir banliyö taburunun başı görünüyordu. Etrafı gözleyen Enjolras, gülle kutularının mühimmat sandığından çıkarılırken yol açtığı garip gürültüyü duyar gibi oldu ve komutanın namlunun ağzını hafifçe sola doğru eğdiğini gördü. Ardından topçular topu doldurmaya başladı. Topçuların komutanı fitili eline alıp falyaya yaklaştırdı.
"Başlarınızı öne eğin, duvara yaslanın ve herkes barikatın önünde diz çöksün," diye bağırdı Enjolras. Gavroche'un gelmesi üzerine mevzideki yerlerinden ayrılan ve meyhanenin önüne dağılan isyancılar barikata doğru koştular. Ama Enjolras'ın emrini yerine getirmelerinden önce top korkunç bir gürültüyle ateşlendi. Tabyanın kenarındaki açıklığı hedef alan gülle duvardan sekmiş ve iki isyancının ölmesine, üçünün de yaralanmasına sebep olmuştu. Böyle giderse barikat dayanamazdı. Gülle içeri giriyordu. Keder dolu bir uğultu yankılandı. "İkinci atışı engelleyelim," dedi Enjolras ve karabinasını o sırada falyaya doğru eğilmiş bir halde hedefi tespit etmeye çalışan komutana yöneltti. Bu genç, yakışıklı, sarışın, temiz yüzlü topçu çavuşunun mükemmelleştikçe savaşlara son verecek olan bu seçilmiş ve ürkütücü silaha yakışan zeki bir ifadesi vardı. Enjolras'ın yanında ayakta duran Combeferre bu genci izliyordu. "Ne yazık," dedi. "Bu savaşlar ne iğrenç. Krallar olmayınca savaşlar da olmayacak. Enjolras, nişan aldığın şu çavuşu fark etmiyorsun. Düşünsene, yakışıklı bir delikanlı, yürekli, çok iyi bir eğitim aldığı, zeki olduğu anlaşılıyor. Bir annesi, bir babası, muhtemelen bir sevgilisi var. En fazla 25 yaşında. Senin kardeşin olabilirdi." "Olabilirdi," dedi Enjolras. "Evet," diye ekledi Combeferre. "Benim kardeşim de olabilirdi. Onu öldürmeyelim." "Beni rahat bırak, bunu yapmam gerekiyor." Ve Enjolras'ın heykeli andıran yanağından bir damla gözyaşı süzüldü. O sırada karabinasının tetiğini çekmesiyle mermi şimşek gibi fırladı. Topçu kollarını öne doğru uzatıp başını soluk almak istermişçesine kaldırarak kendi etrafında iki kere döndü. Ardından yanlamasına topun üzerine düştü ve orada hareketsiz kaldı. Sırtından kanlar sızıyordu. Mermi göğsünü delip geçmişti. Ölmüştü. Onu taşımaları ve yerine birini bulmaları gerekecekti. Böylece birkaç dakika kazanılmıştı. 9. Eski kaçak avcı yeteneğinin kullanılması ve 1796'daki mahkumiyette gerekçe gösterilen o hedefini şaşmaz tüfek atışı. Barikatta tartışmalar sürüyordu. Topçu ateşi yeniden başlayacaktı. Bu ateşe çeyrek saatten fazla dayanamazlardı. Güllenin etkisini kesinlikle hafifletmek gerekiyordu. "Oraya bir şilte koymak lazım," dedi Enjolras. "Elimizde yok," diye karşılık verdi Combeferre. "Şiltelerde yaralılar yatıyor."
Meyhanenin köşesindeki bir taşın üzerine oturup tüfeğini bacaklarının arasına almış olan Jean Valjean o ana kadar çatışmalara hiç katılmamıştı ve etrafındaki isyancıların "işe yaramayan bir tüfek" dediklerini duymuyordu bile. Enjolras'ın emri üzerine ayağa kalktı. Hatırlanacağı gibi Şavreri sokağında toplanıldığı sırada mermileri öngören yaşlı bir kadın şiltesini penceresinin önüne koymuştu. Bu pencere barikatın biraz dışında kalan altı katlı bir binanın çatı katındaydı. Enlemesine gerilmiş şilteyi alttan çamaşırların asıldığı iki çubuk destekliyor, üstten de uzaktan sicime benzeyen ve çatı penceresine çakılmış çivilerle tutturulmuş iki ip tutuyordu. Bu iki ip gökyüzünde iki tel saç gibi görünüyordu. "Biri bana çift namlulu bir karabina verebilir mi?" dedi Jean Valjean. Enjolras yeni doldurduğu tüfeğini ona uzattı. Çatı penceresine nişan alan Jean Valjean ateş etti. Şiltenin iplerinden biri kopmuştu. Şimdi şilteyi bir ip tutuyordu. Jean Valjean tüfeğini ikinci kez ateşlediğinde ikinci ip pencerenin camına doğru savruldu ve iki çubuğun arasından kayan şilte yola düştü. Barikattan alkış sesleri yükseldi. Herkes "İşte bir şilte" diye bağırıyordu. "Evet," dedi Kombofer. "Ama onu almaya kim gidecek?" Gerçekten de şilte barikatın dışına, kuşatanlarla kuşatılanlar arasına düşmüştü. Üstelik topçu çavuşunun öldürülmesine öfkelenen askerler birkaç saniyeden beri kaldırım taşlarından yaptıkları siperlerde yüzü koyun yatmış, zorunlu olarak kesilen topçu ateşini telafi etmek üzere barikata ateş açmışlardı. İsyancılar mermi harcamamak için bu ateşe karşılık vermiyorlardı. Yaylım ateşi barikatın duvarında etkisini kaybetse de mermilerle dolan sokağın görüntüsü ürkütücüydü. Kenardaki aralıktan çıkıp sokağa dalan Jean Valjean, mermi yağmurunun ortasında şilteyi yerden alıp sırtına attı ve barikata geri döndü. Şilteyi aralığa, topçuların göremeyeceği şekilde yerleştirdi. Ardından topçu ateşini beklediler. Atış gecikmedi. Top kükreyerek iri saçmalardan oluşan güllesini kustu. Ama bu kez sekme olmadı. Saçmalar şilteye gömüldü. İstenen sonuç alınmıştı. Barikat korunmuştu. "Yurttaş, Cumhuriyet size minnettar," dedi Enjolras. Bu sahneye hayran kalan Buse gülerek haykırdı. "Bir şiltenin bu kadar güçlü olması ahlaka uygun değil. Eğilip bükülenin şimşekler saçana karşı zaferi. Ama olsun, topun etkisini yok eden bir şilte, sen bin yaşa."